Joker-TCG kanalına hoş geldiniz One Piece sevenler. Ben Erol Mehmedov. Size bugün One Piece kart oyununu tanıtmak istiyorum. Bu oyun 2022 yılında Japonya'da başladı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yayıldı. Avrupa, Amerika ve şu anda Türkiye'de başlamak üzere. Ve büyük bir zevkle size bu oyunu tanıtmak istiyorum. Tanıtma başlamadan önce kullanacağım görseller İngilizce olacak arkadaşlar. Neden diye soracaksanız, kartlar şu anda İngilizce, Türkçe mevcut değil ve oynanırken İngilizce kart kullanımı şart olduğu için. Ve öğrenmeye başlayalım. İlk bilmemiz gereken şey kart tipleri. Bunlardan ilki lider kartı, ikincisi karakter kartı, 3 olay kartı, 4 donanım kartı ve son olarak enerji kartımız Don kartı. Ve sırasıyla onları tanımaya başlayabiliriz. Bu kartımız destemizin bel kemiği diyebileceğimiz önemli bir kart. İlk kartımız lider kartı. Görselde görüldüğü gibi özelliklere numaralar ekledim. Bu numaraları teker teker açıklayalım şimdi. 1 numarada saldırı gücümüz, 2 numarada saldırı tipimiz, 3 numarada kartımızın özelliği, 4 numara renk sembolü, 5 numara kart kategorisi, 6 numara kart ismi, 7 numara oyun başlangıcındaki hayat puanımız ve son sayımız 8 kart tipi. Şimdi de ikinci en önemli kartımıza geçiyoruz. Yani karakter kartımız. Lider kartında olduğu gibi karakter kartını da size görsel üstünden açıklayacağım arkadaşlar. 1 numarada oyun bedeli. Yani bu kartı oyun alanına oynamak için ödememiz gereken bedel. 2 karakter gücü, 3 saldırı tipi, 4 karşı koyma gücü. Bunu oyun oynarken açıklayacağım arkadaşlar. 5 numara karakter özelliği, 6 numara trigger veya tetiklenme özelliği. Bunu da oyun esnasında açıklayacağım arkadaşlar. 7 renk sembolü, 8 kart kategorisi, 9 kart ismi ve son olarak 10 kart tipi. Sıradaki kartımıza geçelim. Event kartı, yani olay kartı. Diğer kartlarda olduğu gibi 1 numarada oyun bedeli, 2 kart özelliği, 3 tetiklenme özelliği, 4 kart rengi, 5 kart kategorisi, 6 kart ismi ve son olarak 7 kart tipi. Donanım kartına geçiyoruz arkadaşlar. Diğer kartlarda olduğu gibi oyun bedeli, kart özelliği, rengi, kart kategorisi ve kart tipi mevcuttur. Ve son olarak Don kartımız, yani enerji kartı. Bu kartın iki kullanım özelliği bulunmakta. Biri oyun bedelini ödemek için, diğeri karakter veya lider kartlarını güçlendirmek için kullanabiliriz. Ve böylece tüm kart tiplerini bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki adım.
Kazanma koşulları. İki tür kazanma koşulu bulunmaktadır. Birincisi, rakibin tüm hayat puanını sıfıra indirmek ve son bitirici bir vuruş vurabilmek. İkincisi ise destemizdeki kartların tükenmesi. Ve artık destemizi oluşturmaya başlayabiliriz. Destemize gereken bir adet lider kartı ve geri kalan 50 kart karakter kartları, donanım veya olay kartlarından oluşturabiliriz. Bu noktada bir dipnot düşmek istiyorum arkadaşlar. Maksimum bir karttan 4 kopya kullanabiliriz. Ve son olarak destemizin son yapı taşı olan 10 adet don kartı ekliyoruz. Sıra oyun alanına geldi. 1 numarada karakter alanı, maksimum kullanabileceğimiz karakter sayısı 5. 2 numara lider alanı, 3 numara donanım alanı, 4 numara deste alanı, 5 numara kullandığımız kartlar veya yok edilen karakter kartların gittiği tıraş alanı, 6 numara kullanılabilir don alanı, 7 numara don destesi ve son olarak 8 hayat puanımızın bulunduğu alanımız. Ve artık oyun başlamadan önceki son alanımıza ulaştık. Yani oyun hazırlığı. Ve bu noktadan sonra uygulamalı olarak devam edeceğiz. Destemizi board'daki özel yerine bıraktık. Donları aynı şekilde. Ve son olarak lider kartımız. Oyunda ilk oyuncu veya ikinci oyuncu olmak için taş, kağıt, makas oyunu oynuyoruz. Veya zar atıyoruz. Kazanan birinci veya ikinci başlayacağına karar verdikten sonra destemizi karıyoruz ve rakibin destemizi bölmesine izin veriyoruz. Ve oyun kartlarımızı destemizin üstünden 5 adet olmak üzere çekiyoruz. Eğer çektiğimiz kartlar oyun stratejimize göre uygun değilse bir defalığına mahsus bunu tekrarlayabiliriz. Sonraki adımımız hayat puanı ekleme. Hayat puanı ekleme destemizin üstünden oluyor arkadaşlar. Tabii ki oyun kartlarını çektikten sonra. En üstteki kartları hayat puanımıza ekliyoruz. Hayat puanımız liderimizin üstündeki puandan belirleniyor. Buna dikkat ediyoruz. Ve artık oyuna başlayabiliriz. İlk oyuncu destesinden bir tane don hanesine ekleyebilir. İlk oyuncu maalesef kart çekemiyor destesinden. Elindeki mevcut kartları kullanabilirse kullanabilir.
Videoda gösterdiğim gibi Chopper'ın bir oyun bedeli var. Don'u bu şekilde restleyerek karakterimizi oynayabiliyoruz. Ve başka bir karakter oynayamadığımız için ve ilk oyun turu olduğu için liderle atak veremiyoruz. Ve bu yüzden oyun turunu ikinci oyuncuya veriyoruz. Şimdi de ikinci oyun perspektifinden bakıyoruz. İkinci oyuncu ilk önce destesinden kart çekiyor. Don hanesine 2 don ekleyebiliyor. Ve sonra oynayabildiği bir kart var ise oynuyor veya özellik oynayabilir. Bu onun ilk oyun turu olduğu için o da saldıramıyor karşı rakibe ve oyun turu ilk oyuncuya geçiyor. Her yeni tur başlangıcında ilk evremiz yenileme evresi, ikinci evre kart çekme evremiz, don ekleme evresi ve ana evresine geçiyoruz. Bu evrede tüm kart efektlerimizi, donanım efektlerimizi veya olay efektlerimizi kullanacağımız evre. Donanım kartımızın oyun bedelini ödüyoruz. İki donumuzu restliyoruz. Ve aynı şekilde donanım kartını aktif etmek için onu yan çeviriyoruz, yani restliyoruz. Bu şekilde onun özelliğini aktif etmiş oluyoruz. Ve onun özelliğinin aktif edildiğini göstermemiz için zar kullandık ve lider kartımızın özelliği daha önce kullanılmış bir don kartını ekleyerek toplam gücümüzü 7000'e getirip karşı lidere savaş ilan ettik. Ve oyunun bu noktasında ilk defa savaş evresine girmiş olduk. Savaş evresi 3 adımdan oluşmakta. İlk adımı blocker adımı. Bu noktada blocker kartımız var ise onları kullanabiliriz. O saldırıyı blocker'ın üstüne yönlendirebilmek için. Ve ikinci karşı koyma adımı. Bu adımda kullanabileceğimiz olay kartları ve karakter kartları mevcuttur. Bunlarda counter yazısı veya counter sembolü bulunmaktadır. Ve son olarak hasar alma adımı. Bunu detayıyla videonun ilerleyen kısımlarında görebiliriz. Ve bu bilgiler ile bu savaşı çözümleyelim şimdi. Blocker adımı pas geçiliyor. Blocker bulunmadığı için ve karşı koyma adımı başlıyor. Videoda görüldüğü gibi rakibimiz 3000 counter puanı kullanarak kendi liderini 8000 puana çıkarıyor, 8000 puana yükseltiyor ve bu savaştan galip ayrılıyor ve böylece hasar almamış bulunmakta. Yapabileceğimiz her şeyi tükettiğimiz için oyun sırası ikinci oyuncuya geçmekte, yani Doffy'ye. Hızlı bir şekilde Tur akışını bir daha gözlemleyelim. Yenileme evresi, kart çekme evresi, don destemizden yeni don ekleme evresi 2 adet ve ana evre. Burada kart oynayabiliyorduk. Olay kartı veya donanım kartı ve savaş ilan edebiliyoruz. 4 don restleyip Gecko Moria oynuyoruz ve özelliğini kullanarak tıraşından bir kartı eline geri döndürüyor. O karakter bu tur oynandığı için savaş ilan edemiyor. Lider Doflamingo'nun bu turu ikinci tur olması nedeniyle artık savaş ilan edebilme özelliği aktifleşiyor ve karşı rakip Luffy'ye savaş ilan ediyor ve savaş evresi başlıyor. İlk adımımız blocker evresinde Tony Tony Chopper blocker kartımızı kullanıp onu feda edip hasar almıyoruz. Blocker'ımız KO olup tıraşa gidiyor. Bu noktaya kadar tüm evreleri iki kere tekrar ettiğimiz için bu noktada durduruyorum zaman kazanma açısından. Hemen olay kartına geçiyorum. Olay kartı nedir, nasıl kullanılır? Ödeme bedelini ödedikten sonra olay kartımızdaki özelliği kullanıp o olay kartımız tıraşa gidiyor arkadaşlar. Bu örnekte gördüğünüz gibi Gum Gum Jet Pistol kartı 6000 veya daha düşük bir karakter kartını direkt olarak KO yapıyor ve tıraşa gönderiyor. Ve sıradaki kartımız Counter olay kartı. Bu kartımızı rakibimizin oyun turunda kullanabiliyoruz. Bu kartlar genellikle gücümüzü yükseltebilir ya da rakibin gücünü azaltabilir. Sıra geldi triggerlı kartlara. Bu kartlar karakter kartı olabilir veya olay kartı olabilir. Hasar alma evresinden sonra hayat puanı hanemizden çıkan kartlarda trigger var ise bunu rakibimize gösterip bu trigger efekti kullanabiliriz. Videoda görüldüğü gibi. Önemli bir kural hatırlatmak istiyorum. Sadece restli karakterlere savaş açabiliyoruz. Aktif karakterlere savaş açamıyoruz. Ama bu kural lider için geçerli değil. Lider aktif olsa bile ona savaş açabiliyoruz.
Ve sıra geldi son örneğimize. Kolayca oyunu nasıl kazanırız? Bu örnekte Zoro'ya 5 don vererek ve onun özelliğini aktif ederek onun saldırı gücünü 11.000 yapıp karşıki lidere savaş ilan ediyorum ve blocker'ı bulunmadığı için ve elindeki kartlar counter değeri yetersiz olduğu için oyunu kazanıyorum arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Size iyi bir haberim var. İlk 1000 aboneme ulaşınca bir çekiliş yapacağım ve ST1 destesini vereceğim. Ve sonra 1500 abonede ST04 kapalı kutuyu vereceğim arkadaşlar. İçinde çok güzel kartlar var. Bu fırsatı kaçırmayın. Çekiliş için videonun altına yorum yapmayı unutmayın.